Paylaştığım denemenin en kaliteli sorularından bir tanesi tam bir kök yerleştirme sorusu. Bize 4 tane kök vermiş, bunları buraya yerleştir. AB sonuçlarını elde et ve A ile B'yi çarptığım zaman cevabım 24 olsun diyor. Aslında burayı çarpmak ne demek? 3 tane sayıyı çarpıp bir tane sayıya böldüğüm zaman sonucum 24 olsun diyor.
Burası ne? 2 kök 6. Burası ne? 2 kök 3. Burası ne? 9. Burası ne? 3 kök 3. Burası ne? 2 kök 2.
Kök 6'yı benim yok etmem için kök 2'yi kesin kullanmam gerekiyor. Ama ben bunları bölme işlemine soktuğum zaman sonucum çok büyük bir cevap çıkıyor. O yüzden geçiyorum. Yani bu ikisi çarpım olarak gelecek. 2 kök 6, 2 kök 2. Buradan kök 3'ü yok etmem lazım. Geriye kalanlardan kök 3'ü nasıl elde edebilirim? 9'u bu ikisinden birisine bölerek. Yani paydama ya 2 kök 3 gelecek ya da 3 kök 3 gelecek. Biz buradan 2 kök 3'ü deneyelim. 2 kök 3 ile şuraları sadeleştirelim. Burayı da sadeleştirelim. Kök 2. Buradan kök 2 ile 2 kök 2'yi çarparsam 4. 4 ile 9'u çarparsam da cevabım 36 gelir. Yani ben 2 kök 3'ü kullanmamam gerekiyor demek.